Arkadaşlar, bugün tabletimi kırıyorum. Görüyorsunuz. Birazını kırdım. Bakın. Bakın parçaları burada. Şunlara bak. Bakın. Bazılarını kırdım, görüyorsunuz. Gerçekten tablet. Şöyle burada bir şey var. Alüminyum gibi. Beyaz bir kağıt. <coughs> ee, alüminyum folyoya benziyor burası. Burasını atmayacağım. Şimdi geldik buna. Ekrana geldik. Bakın burada şeyleri var. Görüyorsunuz. Bunları bırakayım. Ah! Oğlum kırılmıyor lan, çok sert. Ekranda sarı bir şey oldu lan. Oha. Kırıldı. Oo, bura çıktı. Cam parçaları dökülüyor lan. Hasiktir, yatakta kırmayalım oğlum. Yerde kıralım. Bak. Şuraya sabitleyeyim. Görüyorsunuz bakın. Oha. Arkadaşlar burası yağ gibi. Yağ gibi kayıyor. Oha burası da. Oğlum yağ gibi lan. Aa, kamerası arkadaşlar. Bakın. Bak sarı bir şey var. Gözüküyor mu ama? Evet gözüküyor bakın. Bak. Ama kırıklar gözükmüyor arkadaşlar. Burayı kırmayalım. Cam parçaları dökülür buraya. Şunu bir inceleyelim. Oha. Bunda da cam var. O siktir. Tövbe. Pardon. Bakın.
Arkadaşlar bu full cam. İkisi cam. Bunlar. Bu da cam. Bu alüminyum folyo gibi bir şey. Yani tabletimiz gitti. Görüşürüz.